Merhaba arkadaşlar. Gül İrem'in kanalına hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Yüreği güzel insanlara. Bugün bize çok yumuşak, böyle börek tadında, poğaça tadında yumuşak güzel bir ekmek yapacağım. Ekmeğimiz için üç su bardağı kadar süt. Sütümüzü tenceremize aldık. iki tane kuru maya, iki paket. Mayamızı da ekledik sütümüze. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. iki yemek kaşığı kadar şeker ekledim. Sütümüzü hafiften ısıtıyoruz. Mayamızın daha güzel dağılması için. Bir su bardağına yakın sıvı yağ. üç tane yumurta kırdım. Bir tanenin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Yumurtalarımızı, yağımızı iyicene çırpıyoruz. Isıtmış olduğumuz sütümüzü de ilave ettik. Çok fazla ısıtmıyoruz. Ilık olacak kadar. iki yemek kaşığı çörek otu ekledim. Böyle büyük su bardağıyla üç su bardağı un ekledim. Önceden hazırlamış olduğum peynirle maydanozu ekledim. Şu şekil bir saat beklettim mayalanmasını. Borcamlarımızı alacağız. Borcamlarımızı güzel bir şekilde yağlıyoruz.
Evet, hamurumuzun bir kısmını büyük borcamımıza alıyoruz. Daha fazlasını. Hamurumuzu tepsilerimize aldık. Tepsimizin her tarafına eşit şekilde dağıtıyoruz. Üzerini düzeltiyoruz arkadaşlar. Hamurlarımızı düzelttik. Üzerine yumurtamızı sürdük. Fırına attım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Çok güzel, çok yumuşak. Kahvaltıda, çayın yanında çok güzel oluyor. Yumuşacık, pamuk gibi olmuş. Şekil görüyorsunuz. Çok pratik, kolay. Hemen tez yani mayalanıyor, tez oluyor. Çayımız hazır olana kadar ekmeğimiz de oluyor. Şu şekil arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.